Merhaba arkadaşlar, Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere rahmetlik annemden öğrendiğim gibi konserve fasulyesi tarifi paylaşacağım. Yapılışını göstereceğim. Gerçekten o kadar güzel, o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. İlk günkü tazeliğinde fasulye yemek istiyorsanız buyurun videomu izlemeye. Taze fasulye konservemiz için arkadaşlar fasulyelerimizin kılçıklarını temizledik. Elimizle fasulyelerimizi kırdık. Güzelce yıkadık. Fasulyemizi haşlamak için tenceremizi ocağa koyduk. İçerisine bir miktar su koyarak suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine fasulyelerimizi koyuyoruz. Çok fazla bekletmiyoruz arkadaşlar. Rengi solduktan sonra fasulyelerimizin alıyoruz. Tel bir süzgeçle fasulyelerimizi süzüp alıyoruz. Çok fazla haşlamıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, konserve fasulyemiz için fasulyelerimizi haşladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde hafif bir şekilde rengini soldurduk. Daha sonra kaynar suyla yıkadığımız kavanozumuzu alıyoruz ve alt taban kısmına kalın dilimler halinde doğradığımız domateslerimizi yerleştiriyoruz. Ve daha sonra fasulyelerimizi elimizle bastıra bastıra kavanozumuzun içerisine koyuyoruz. Bu tarif arkadaşlar rahmetlik annemin tarifi. Eskiden annem konserve fasulyeyi çok yapardık biz. Sadece fasulye kurutup konserve yapardık. Dolaba fasulye koymazdık o zamanlar. Bu şekilde kesinlikle bir yıl bozulmadan ilk günkü tazeliğinde çok lezzetli ve çok harika oluyor. Konserve fasulyenin lezzeti farklı oluyor arkadaşlar. Ben de çok seviyorum. O yüzden bugün hazırlayıp sizlerle de paylaşmak istedim. Elimizle bastıra bastıra fasulyelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birer pişirim birer pişirim.
Sizlere paylaşmak için konserve fasulyemi 3 kavanoz hazırlıyorum. Daha sonra çoğaltacağım arkadaşlar. Konserve fasulyemin malzemelerini ve tüm püf noktalarını açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Fasulyelerimizi kavanozumuzun içerisine yerleştirdikten sonra üzerine bir çay kaşığı şekerimizi, bir tatlı kaşığı kaya tuzumuzu koyuyoruz. Bir bıçak yardımıyla arkadaşlar fasulyelerimizin suyunu koyduktan sonra havasını alıyoruz. Bu şekilde bıçağımızı kavanozlarımızın kenarlarına getirerek şişelerimizin havasını alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havasını aldıktan sonra bir miktar sularında da azalma oluyor. Üzerine tekrardan su ilavesi yapabilirsiniz. Kavanozlarımızın da havasını aldıktan sonra eksilen yerlere suyumuzu döküyoruz. Tekrardan kontrol edip evet arkadaşlar, fasulyelerimiz hazır. Daha önceden kullanılmamış kaynar suyla yıkadığımız kapaklarımızla fasulyelerimizin ağzını kapatıyoruz, konservelerimizin. Sıkıca kapatıyoruz. Şişelerimizin ağzını kapattıktan sonra tenceremizin içerisine bir miktar su koyuyoruz. Daha sonra şişelerimizi ters çevirerek tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar kapaklarımız daha güzel vakumlama yapıyor. Şişelerimizi bu şekilde bekletiyoruz.
Kaynıyor arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Temiz bir bezle şişelerimizi tutup çıkartıyoruz. Daha sonra kapaklarını sıkıca tekrardan kapatıp ters çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, konserve şişelerimizi tenceremizin içerisinden çıkarttık. Çok sıcak olduğu için mutlaka bezle tutun arkadaşlar. Kapaklarını tekrardan sıkıca kapatıp üzerini temiz bir bez örterek şişelerimizi bir gün boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Bir gün boyunca üzeri kapalı bir şekilde beklettiğimiz fasulyelerimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, fasulyelerimizin kapakları güzel vakumlama yapmış mı? Bu şekilde bile anlaşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapaklarımız güzel vakumlama yapmış. Kapaklarımızda bombe yok. Evet arkadaşlar, konservelerimiz hazır. Konservelerimizi serin, karanlık bir yerde saklıyoruz. Şimdi arkadaşlar konservemizin birisini açıp sizlere yemeğini yapacağım. Sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kapaklarımız çok güzel vakumlama yapmış. Bu şekilde. Fasulyelerimizi istediğimiz zaman açıp tüketebiliriz. Ben tenceremi ocağa koydum. İçerisine de 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Daha sonra yağımız ısındıktan sonra arkadaşlar soğanımızı koyuyoruz. Soğanımız pembeleşene kadar kavuruyoruz. Bu şekilde. Soğanımız kavrulurken biz de konservemizi açıyoruz. Kavanozumuzun birisini alıyoruz arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla şöyle kenarlarından konservemizin havasını alıp bu şekilde, isterseniz konserve açıcıyla da açabilirsiniz. Bu şekilde konservemizi açıyoruz ve süzgeçten süzüyoruz. Süzmeden de kullanabilirsiniz ama ben süzüp kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Konservemizi süzüyoruz. O kadar güzel, o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Ben fasulye konservesini çok seviyorum ve çok beğenerek yiyorum. Yapılışını sizlerle de paylaşmak istedim. Soğanlarımız kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası koyup kavuruyoruz.
Soğanımız ve sarımsağımız kavrulduktan sonra içerisine ince ince sarımsaklarımızı doğruyoruz. Daha sonra süzdüğümüz fasulyemizi tenceremizin içerisine koyuyoruz. Fasulyemizin üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Daha sonra tuzunu, karabiberini koyup yaklaşık 5-10 dakika kadar pişirip ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu şekilde fasulye yemeğimiz de hazır oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Yanına da bir pirinç pilavı veyahut burgul pilavıyla harika gidiyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, fasulye yemeğimiz hazır. Fasulyelerimiz suyunu çekmiş. İstediğimiz gibi olmuş. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve servis tabağımızın içerisine fasulye yemeğimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, konserve fasulye yemeğimiz de hazır. Üzerine ince ince doğradığımız maydanozlarımızı da serpiştirip afiyetçe yiyoruz. Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.